It's A, guys.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Yeah, it's A. All A, guys. All A.
Oğlum sen Türkçe bilmiyor musun?
All A, bro. Thank you, heal me. Oh my god, bro.
Afgan falan olabilir.
Oy! Biraz soluklanalım kızlar.
Good job, bro. Good job.
Beyler niye info vermiyorsunuz ya?
Güzel ama işimiz bitmedi.
Oğlum adam diyor ki ananı sikim diyor sana. Ne ayak?
Kim diyor aga?
Şu Reyna. İngilizce konuşuyor ya gör.
İngilizce biliyorum ya. Mal mısın sen birader?
Avrat küfür ediyor amına. <laughs>
<laughs> Komik çocuk. Boş zamanlarında stand-up yapıyor musun aga?
Boş zamanları değil, mesleği o. Cem Yılmaz'la akraba. Bilmiyor musun? Bu
Sen
Guys, please
arada B'deler.
velet gibisin.
Yılmaz'a ben öğrettim ben.
English, bro.
Phoenix. Spectre'ye atsan zaten oynayamazsın.
Amcık Türkiye serverında ne Pleasant?
<laughs> Ya yap İngilizce taklidi.
Info, guys. Info.
B canım B gel.
What?
Çanta yolda.
B.
B B B.
Çanta yolda.
Ya
Okay. I'm coming.
Düşman
Oh, two more B.
ay siktiğim.
Phoenix. Bak.
Dolduruyorum.
Bu adam bence çevirir. Gavur çünkü ama.
<laughs>
Gavur mavur. Çözme ama çözme. Guys, where is the bomb falan filan.
Büyük ihtimal Müslüman ya.
Kanka içeride site'da site.
Lan sen de göt.
Inside inside.
Oh man.
<laughs>
Fuck you. Low HP.
Amına koyayım gavur dedik mal çıktı amına koyayım.
Sağ. Where is the bomb de?
Where is the bomb, guys?
Koş koş.
Kaç kaç.
Oha amına koyayım bombanın olduğu yeri bilmiyorum.
Behind behind behind.
<laughs>
Where is the... Oh my god, bro.
Run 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 run.
Sakin sakin.
Amına koydum aynen.
Run, run, guys.
Bu.
Kanka gavur olabilir ya ama işte İngilizcesi kötü. Büyük ihtimal Afgan, Pakistan'da falan. Ya da Yunan.
<laughs> Ya da
Ha, ya da bu çocuğu <laughs> olabilir.
oha ne diyor? Dur hiç tepki verme.
Bence Türk amına koyayım numara yapıyor göt.
Belli olmaz. Serverda çok fazla var yani. Türkiye'de yaşayan Suriyeliler, Araplar çok oynuyor.
Var aga, var var. Aynen.
Ya da Yunanlar. Yunanistan'da oyun yasak mı? Türkiye serverında oynuyorlar.
Aynen aga.
Yunanistan'da nasıl oyun yasaklar?
Bayağı yasak kanka.
VPN açıyorlar.
Kumara özendiriyor diye yasak bütün ülkede.
Oha.
Hapis suçu falan var.
Ne görecekler?
Oğlum gerekmiyor ki zaten. Ben yazın gittim oraya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Herkes sikişiyor amına koyayım. Oyun gerek yok.
It's A, it's A.
Seyit.
Sen söylemesen anlamayacağız. <laughs>
Kanka sen hoparlörde mi oynuyorsun, o ne öyle?
Hiç mal mısın? Bir hiç arkanda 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 gerizekalı.
Değişiklik aldım. Nerede lan?
Nice, nice score, Phoenix. Fucking bot. Shut the fuck up.
Amına koyayım buradaymış.
Kanka kör müsün, şaka mı yaptın?
Vallahi görmedim.
Oh, Breach, give me Phantom, give me Phantom. And win.
O senin mi aga, atsana.
Uza lan yarram.
At.
Bro, give me Phantom, please.
Bana at bana bana at bana at bana at, bu gavur gavur bu, bana at bana at.
Siktir lan. <laughs> Gavur bu mu?
Suck dick.
Türk Türk, ben sana isterim aga, sen bana.
Phoenix, you fucking noob, bro. You fucking noob.
Has siktir amca.
True that.
Kanka ben sana isterim, sen bana at. Aa.
Nice score, bot.
Oğlum oyuncak paketini söküyor lan.
Sen oyuncak paketini at bakayım bana.
<laughs> Uzayın lan fakirler.
Sen bir soda iç. Dolduruyorum.
Aga öldüm, alın.
Bomba dostum yolda.
Beni kaldırsana sen.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Onun canı azsa gel.
Bir düşman kaldı.
Abi
Silaha çök silaha.
Yüksekten uçan.
Phantom orada.
oynadım yani, sakin olun.
İyileştiriyorum.
Beyler gavur sizi taşıyor valla.
Gavur işte. Nas. Oyunda savaşmayı biliyorlar sadece.
Oo. Sen nesin aga?
Ben yüzbaşı başkumandanım.
Ne kadar komik.
Orada. Bir düşman kaldı.
Bugün düşünemeyeceğin kadar başım belada.
Bizi çekme emmi oğlum.
Çanta yolda. Dolduruyorum. Eğlenmeye hazır mıyız? Benim kopya iptal.
Helal be.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Phoenix. Give me one love.
Bohanix.
Oh, no, no, no.
Reyzas pezevenk değilsin ha.
Beleşiz.
Hop beleş Phantom kaptım.
Şş, bak bak bak, sesini çıkarma. Beleş fantom değil oğlum, adamın şeyini almış. Bak. Hani alamazdım lan.
Beleş Phantom.
Yat aşağı oğlum. Yat.
Ne beleş adamsın ben.
B oynuyorlar, haberiniz olsun.
Nice flash, nice idiot.
Shut the fuck up.
Idiot harbi nice flash yani.
Bacına hükmetmeyeyim sus.
Bir düşman kaldı.
Look me, look me.
At bana.
Come, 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 come.
Biliyor musun amcık?
At bana <laughs> come come. No come Turkey.
Ha, yarrağımı veririm sana idiot.
What? Okay, go lose match, bro.
Say.
Go lose match. Go lose match. I don't play.
Siktir lan, sanki sen taşıyorsun.
I'm don't play, bro. Yeah,
O taşıyor aga.
Report.
I'm don't play.
O taşıyor aga. Reyna, repeat after me, okay? Okay bro.
<laughs> Ananı
Bro, Reyna. Repeat after me, okay?
Okay.
Breach, Allah belanı vermesin.
Breach, Allah belanı vermesin.
Breach ne diyor aga sana?
Yes be.
Operatöre çok oğlum.
Sağ ol biraz.
You take this and halal bro.
Kanka oyun al diyor, helal diyor işte. Ne havalı.
Helal değil. <laughs> Heval dedi.
Hadi.
Heval değil oğlum işte, helal diyor.
Buraya girmem lazım. Teçhizat lazım.
Ayıp ediyorsun ya. Gavura inanıyorsun, bana inanmıyor musun?
Oğlum Türk Türk'ü siker.
Gurbette aga, şu an gurbette değiliz. Türkiye serverındayız.
Reis, shut up, shut up Reis.
Değiliz amına koyayım.
Eğer Frankfurt'ta karşılaşsaydık gurbette yapardım onu.
Hadi biraz hareket.
<laughs>
Burayı kazarız kanka biz seninle.
Gelmeniz lazım koru.
Kanka sen biraz çöp gibisin. Tateriko.
Koru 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 sağımdan geliyor.
Tateriko.
Bana bak.
Aga adam İngilizce biliyor. İngilizce söyle. De ki fuck me.
Oğlum bombayı koru.
Bir düşman kaldı.
Kanka bombayı koru İngilizce'de fuck me demek.
Sakin ol canım.
Ne alaka amına koyayım?
Kahraman olma.
Safety bomb demek, o kadar İngilizcemiz var amına.
Kanka bu hani İngilizce'de bazı şeyler aynı anda iki tabirde
Birlikte onları kendi günahlarında boğacağız.
Hadi siktir lan amcık.
kullanılabiliyor.
Hadi lan oradan. Nerede öğrendin?
Aga yani bilen varsa söylesin.
PKK kamplarında mı öğrendin İngilizceyi?
<laughs> Nerede kanka?
PKK kamplarında.
Yok aga.
Ben nerede görsem anlarım amına koyayım. Ben de orada öğrendim.
Arkandayım.
Sen nerede öğrendin değil mi?
Nerede bir PKK'lı görsem PKK kampında öğrendim ben.
Hadi bakayım.
One more A.
Vay. Vay.
Vay hadi bakayım.
One more.
Onu da al gel beni sik amına koyayım.
Geliyorum bekle. Bekle geliyorum.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Gerildim. Aa öldü.
Son 30
Side last.
Sağda sal sal.
saniye.
Bana salmaz.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Aga inşallah salmazlar.
Bu sonuncusuydu.
Hay ananı.
Ver o gücü istiyorum bro. O gücü istiyorum ha, anladın mı?
Ama şimdi sniper'la alman gerekiyor.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Aga uçarak Ghost'la vurdum lan.
Hadi bunu bir taçlandıralım.
<laughs> Vallahi sniper'la alacaksın.
Uçarak bak senin için Raze'i bak ilk defa oynuyorum değil mi Puanix? Puanix'in iyi bilir.
Kafadan.
Kafadan.
Bir düşman kaldı.
Sonradan bitti.
Vay amına koyayım adam 4'te 4.
Good job bro, good job. Say bridge.
Good job canım benim.
Say bro, say bro. Okay, repeat after me.
Bir şey mi dedin?
Say. Bridge ananı götünden.
Bridge anani götünden
Sikeyim.
sikeyim.
<laughs>
<laughs> Ayıp değil mi orospu çocuğu?
Birisi ne diyor aga sana? Ha? İzle şimdi. Pohannix izle beni bebeğim. Tamam.
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Pohannix izledin mi? Sage Hill.
Kur Sage kur.
Sage Hill. Sage Hill.
Düşman görüldü.
Sage Hill. Sage. Sage.
Hile yok oğlum.
At o flash'ı.
Bizim taraftan gel.
Bir düşman kaldı. Patrick.
O da arkada.
Sal.
Yolumuz açık.
Dolduruyorum.
Wow.
Dikkat dikkat. Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.